Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde kafirler için ebedi cehennem olduğunu beyan ediyor. Fakat halidine fiha diye duruyor. Ebeda kelimesi çoğunlukla getirmiyor. Fakat Kur'an-ı Kerim'de 3 yerde kafirlerin azabı için cehennem azabının ebedi olduğuna dair halidine fiha ebeda, orada ebeda kelimesi de geçiyor. Bugün o üç yeri tespit etmeye çalıştım ve sizinle de paylaşmak istiyorum. İşte birincisi Nisa 169'da geçiyor. Gördüğünüz gibi innellezine keferu ve zalemu lem yekunillahu liyaghfire lehum ve la liyehdihum tariqa illa tariqa cehenneme halidine fiha ebeda. Burada ebeda kelimesi var. Şimdi bazıları diyor yok müminler için ebeda kelimesi geçiyor ama kafirler için geçmiyor. Halbuki geçiyor. Kur'an-ı Kerim'i iyi okumadıkları için nedir? Onlar yalan söylüyorlar. Kur'an-ı Kerim'de kafirler için dahi ebeda kelimesi var. Birincisi Nisa 169, gördüğünüz gibi ve kâne zâlike alallâhi yesîrâ illa tarika cehenneme halidine fîhâ ebeda. İkincisi arkadaşlar Ahzab suresi. Ahzab suresini açıyoruz. Ahzab suresinin son sayfası 60, evet, 65. ayet. 65. ayeti görüyorsunuz. İnna Allaha la'anel kafirine ve adde lehum sa'ira halidine fiha ebeda. Burada da ebeda kelimesi geçiyor. Üçüncüsü ise Cin suresinde geçiyor arkadaşlar. Cin suresi 23. ayet-i kerimede nedir? Geçiyor. Onu da paylaşalım sizinle. Evet. وَمَنْ يَعْصِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ فَاِنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمَ خَالِد۪ينَ ف۪يهَا اَبَدًا. Halidine fiha ebeda. Bakın görüyorsunuz açık bir şekilde ebeda kaydı vardır. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.